Evet, şimdi küremize bir texture yükleyeceğiz. Bu texture'ımızı internetten bulup indirmemiz gerekiyor tabi haliyle. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapacağız. Bir Google sayfası açalım. Ve Google sayfasına arkadaşlar şuradan Sun Texture yazıyorum. Tamam. Arattırıyorum. Hemen benim karşıma birçok texture geliyor. En güzeli şuradaki Solar Texture sayfasında. Tıklıyorum. Çünkü bizim zaten projemiz solar sistem olduğu için burada zaten bütün gezegenlerle ilgili texture'lar mevcut. Bunları da indirirsiniz zaten. Şurada hemen Sun'ın, yani güneşin texture'ını buluyorum. İki çeşit var bakın. 2K ve 8K'lık. High ve Ultra High diye. Bana High Resolution yeterli. Şunu indirdim. Sağ tıklıyorum. Bu benim işimi görecek çünkü. Buradan resmi farklı kaydet deyip hemen C klasörüm. Burada oyunlarım klasörüne geliyorum. Çünkü ben projemi bunun içine kaydetmiştim. Sonra buradan Solar System, Assets, Resource ve Texture klasörünün içerisine bunu güneş diye kaydediyorum. Ve kaydet dediğimde artık benim projem, hemen kontrol edeyim buradan kaydoldu mu bakalım. Texture klasörüne baktığımda evet, benim texture'ım gelmiş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi üstüne tıklıyorum texture'ımın. Texture type'ımı bakın burada default olarak gözüküyor. Bunu Sprite 2D UI yapıyorum. Neden? Çünkü farklı cihazlarda Android'de, işte iOS'ta falan sıkıntı çıkmaması için bunu bu şekilde ayarlıyorum. Sonrasında bunu kaplama yapmak için ne yapıyorduk? Pozi. Buradaki texture'ı şuradaki üzerine sürüklüyoruz. Tuttum. Şöyle sürüklediğimde bakın güneşimin etrafına artık benim o doku oluştu. Yalnız burada bir sorun var. Normalde güneş parlak bir sarıdır. Öyle değil mi? Burada mat bir sarı gibi gözüküyor bize. Onu biraz parlatalım. Soluk gibi duruyor. Aynen öyle. Bunu
Çocuklara Esenkurt Hocam bir sorun
5 dakika sonra halledelim onu. Şimdi videoyu alıyorum. Şimdi bunu parlatalım. Nasıl parlatacağız? Şimdi onu anlatıyorum. İyi dinleyin burayı. Parlatma işlemi anlatıyorum. Materyal klasörüne geliyorum. Bakın şurada materyalim gözüküyor benim artık. Çünkü üstüne bir de texture kapladım ya. Geldim buna tıkladım. Tabii önce diyor ki biraz önce o sprite değişikliği yaptık ya, onu kaydedecek misiniz diyor. Evet diyorum buna.
Geldim şuraya tıkladım arkadaşlar. Sonra bu kilit ekranı var bakın şurada. Bunu kilitliyorum. Bunu değiştirmeyecek hale getiriyorum. Sonra şurada güneşin altında shader diye bir seçeneğim var. Bir ayarım var. Bunu standart olarak belirlemiş default'ta. Buna tıklıyorum. Şurada Unlit diye bir seçeneğim var. Unlit. Bu Unlit'i tıklıyorum. Yeni bir menü çıkıyor karşıma. Buradan Color, Texture, Transparent ve Transparent Cutout diye 3-4 tane seçeneğim var. Burada Texture'a tıkladığımda benim güneşimin bir anda parladığını fark ediyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Böylece şu an benim oluşturduğum küre tam anlamıyla bir güneşe benzedi, değil mi? Şu an böyle cayır cayır yanıyor ateş yani. Hatta bir deneyelim. Nerede kitap? Aldık kitabımızı. Bir çalıştıralım. Bir kontrolümüzü yapalım. Play modunu aldım. Şöyle tuttuğumda bakın artık güneşim bayağı güzel parlak bir hale gelmiş oldu. Şimdi güneşi parlattık, koyduk. Benim size yapacağım tek bir iş var şu an. Ne yapacağım? Size alt zemin olarak Image Target'a bir tane uzay fotoğrafı vereceğim. Benim görevim bu. Sizin göreviniz bu güneş sistemindeki 8 tane gezegeni isteyen varsa, fanteziye kaçacağım ben hocam diyen varsa, o arkadaş isterse ayı da koyabilir. Dünyanın böyle dış tarafına doğru. Ay da var çünkü orada dikkat ettiyseniz. Küçüklükle ilgili problem yaşıyorsanız eğer, mesela Murat dedi ki hocam bir tanesi çok küçük kaldı dedi. O zaman şöyle yapacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Güneşi biraz daha büyütün. Tamam mı? Güneşin scale'ını mesela 5 yapın. Diğerlerini de ona göre oranlayın. Tamam. Yani gezegen ya da en küçüğünü 1 yapın. En küçük gezegen hangisiydi? Merkür. Merkür'ü 1 yapın scale'ını. Diğerlerini Merkür'e göre oranlayarak büyütün. Ay yok. Ay Merkür'den büyük mü küçük mü? Küçük. Ya Ay'ı çok küçük görsek yeter. O çok büyük problem değil bizim için yani. Tamam. İstiyorsanız ya da Ay kullanmayın yani. Yani kullanmayın gitsin. Sıkıntı yok yani. Şimdi siz bu projenin devamında 8 tane gezegeni yapıyorsunuz. Ben de o arada size güzel bir arka plan fotoğrafı ayarlıyorum. Sonrasında da gezegenleri yapamayan arkadaşlarla beraber yapıyoruz.